Değil mi? Gördüm, gördüm. Hiç beklediğin gibi bir yer değil. Konuklarımız orada çok atıl şartlarda yaşıyorlar. Sularını veriyoruz, ekmeklerini e, <laughs> vermeye çalışıyoruz onların. Çok teşekkür ediyorum sana geldiğin için. Hediyem var. Tabii ki ben hediye olduğu zaman çok sevinen bir adamım tabii ki. Altın mı?
Ee, altın değerinde bir şey.
Altın değerinde bir şey. Kırıkkale, Kırıkkale, Kırıkkale Spor'un, Spor'un.
Kırıkkalespor'un, evet. Ee, bu formayı size hediye ettik. Ee,
Çok teşekkür ederim.
bu formayı başka birine hediye etmek istiyorduk. Sizin e, misafirlerinizden birine.
Olsun, ben de kalsın, şey yapmayın.
Ama e, <laughs> ilahi, sizin ekibinizden Batu abi.
Evet.
Onun için çok teşekkür ediyorum. Her şey, her konuda bana yardımcı oldu. Ee, benimle ilgilendi. Ee, ben o formayı ona hediye etmek istiyorum.
Yok, ben de kalsın, ben ona soracağım.
Ee, siz nasıl isterseniz. Ee, bu arada
Müderrisim, ben hediyeyi kime vereceğimi bilirim. Çok teşekkür ediyorum.
bu arada bu atkıyı falan
Otur müderris artık yerine. Ben teşekkür ederim. Kırıkkale'ye de çok çok selamlar.
Aleykümselam.
Kendine iyi bak. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Konuklarımızı